Merhabalar. Sanıyorum 1 Mart 2013, yaklaşık bir sene önce bir araya gelmiştik. O gün sizlerden Fındıklı'yla ilgili bazı bilgileri dinlemenizi ve bizi takip etmenizi istemiştim. Sizlerin bir senelik süreçte ne tür şeyler yaşadığınızı bilemiyorum ama ben çok umut dolu şeyler yaşadım. Bugünden yarına daha fazla umutla bakmaya başladım. Fındıklı Çalıştayı'ndan sonra Fındıklı dostlar 30 Mart'taki yerel seçimlerden sonra neler yapacaklarını konuşuyorlar şu anda. Harika. Hatta umut var olmama bir neden de yaklaşık 10 yıldır devam eden İstanbul Film Festivali'nde 21, 22, 23 Şubat günlerinde sanıyorum Türkiye'de 26 noktada 5 film aynı anda oynatılacakmış. Bu 26 noktadan bir tanesi de Fındıklı. Düşünsenize keyfi. Benim güzel ilçemde 5 film oynatılacak ve bunlar Türkiye'de binlerce kişi tarafından aynı anda seyredilecek. Harika. Bu güzelliklerin devam edeceğinden hiç kuşkum yok. Göreceksiniz, dahasını da başaracağız. Beni umut var eden şey, ikinci umut var eden şey, bu Fındıklı'nın 30 Mart'tan sonra yapacağı güzel şeyleri biraz daha tetikleyen 31 Mayıs sabahı tüm ülkede 81 ilin 79 ilinde başlatılan gezi süreci. Gezi sürecinin benim yaşadığım kentte, Ankara'da ve mahallemde, semtimde, Çayyolu'nda da yansımaları oldu. Çayyolu'nda biz yaklaşık 7-8 aydır her hafta bir araya gelir ve birbirimizle hem güncel sorunlarımızı hem de Çayyolu'nun geleceğini konuşur olduk. Muhteşem. Bunları öyle geliştirdik ki muhtarlarımızla, esnafımızla, sivil toplum temsilcilerimizle konuştuk. Onlarla neler yapabileceğimize, nasıl birliktelikler yaşayacağımızı konuştuk. Hatta yarın bir panel düzenleniyor. YAYET yöneticilerinin katılımında 31 Mart'ta Çayyolu'nda Ankara'da neler değişecek diye. Bu da benim içerisinde bulunduğum ve beni umut var eden şeylerden bir tanesi. Üçüncüsü, belki de Çayyolu'ndan, Fındıklı'dan çok daha beni umut var eden şey, Üniversite Toplum Derneği'ndeki genç arkadaşlarımla paylaştıklarım.
Geçen sene Her Eve Müzik diye bir proje başlatılmıştı. Mamak'ta ve Yeni Mahalle'deki 6 ve 12 yaş arasındaki gençler, çocuklar keman, flüt ve ritimle tanıştılar. Sene sonunda 26 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası salonunda yaklaşık 80 gençten oluşan bir koro şarkılar söyledi. 10 tane keman sanatçısı adayı keman çaldı. 10 tane ritim sanatçısı adayı ritim yaptı. 6 tane de yan flüt çalındı. Bu sene proje daha da gelişti. Tabii bizim bu projeyi geliştirmemize en önemli etken de o fotoğrafta gördüğünüz keman sanatçısının gözlerindeki enerji. Bu sene resim, drama, kostüm tasarımı gibi konuları da ekledik. Genç kardeşlerimizi tanıştırmak üzere. Sağ olsun ressamlarımız, devlet tiyatrosu sanatçılarımız, Cumhurbaşkanı Senfoni Orkestrası'ndaki sanatçılar destekliyor. Cumartesi günleri Çay yolunda bir ressam dostumuz çocuklarımızı resimle tanıştırıyor. Fotoğrafta gördüğünüz Demetevler'de bir ilkokulda pazartesi günleri saat 3'te 20 tane genç arkadaşla bir araya geliyoruz. Onlara bir arkadaşımız tiyatroyla ilgili, yaratıcılıkla ilgili, coşkuyla ilgili şeyleri, birbirlerini tanımakla ilgili şeyler öğretiyor. Muhteşem. İşte umutlu olmama neden olan üçüncü olay da bu. Sürece bakarsanız biz bir araya geldikçe, umutlarımızı paylaştıkça bir şekilde mutluluğumuzu arttıracak yolları buluruz diye düşünüyorum. Yıllar önce, sanıyorum 2000'den fazla yıl önce Hannibal söylemiş. Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız diye. Karadenizli hemşerilerim dereleri aşmak için kullanıyorlar bu tür küçük, basit fakat çözüm odaklı yolları. Hiç kuşkum yok, biz de bulacağız. Paylaşmanın da mutlu olmanın da yolları. Hepimize kolay gelsin.